Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda YouTube'a nasıl video yüklenir onu göstereceğim. Yani YouTube'a video yüklerken neler yapılmalı onları göstereceğim. Bunun için ilk olarak bu uygulamayı kuruyorsunuz. Analiz uygulamasını. Adını size vereyim. V zaten çıktı. Bakın burada çıktı. Yazdıktan sonra en baştakine giriyorsunuz. Chrome eklentisi yazıyor zaten. Buradan kayıt oluyorsunuz. Hesaba giriş yapıyorsunuz buradan. Bakın giriş yaptıktan sonra burada analizleri gösteriyor. Geliyorsunuz buraya. Burada videoların şeyini gösteriyor. Evet arkadaşlar, buraya geldik. Google'ı açıyorsunuz. Böyle yapayım. Evet arkadaşlar, Google'ı açıyorsunuz. Açtıktan sonra buraya vidIQ yazıyorsunuz. vidIQ Chrome yazın. Chrome yazdıktan sonra ikinciye giriyorsunuz. Bakın burada Chrome'un eklentisi. Buradan Chrome'a eklentiyi şey yaptırıyorsunuz. Onaylıyorsunuz. Ben olduğu için şey yapamıyorum. Bundan sonra buna geliyorsunuz. Giriş yapıyorsunuz hesabınıza. Giriş yaptıktan sonra artık bakın burada izlenmelerinizi, ortalamalarını gösteriyor. Gördüğünüz gibi. Ondan sonra buraya geliyorsunuz. Video yükleme yerine geliyorsunuz. Aa, burada. Video yükle diyorsunuz. Bakın burada bu açık kalsın, size söyleyeyim. Şuraya bir video atalım, şöyle küçük bir şey ne olursa. Eski videolardan. Bakın yüklemeye başladı. Ondan sonra devamını size göstereyim. Bakın geliyorsunuz. YouTube'a bir daha giriş yapın. YouTube'a giriş yaptınız. Bundan sonra buraya ne yapın? Yani konunuz ne? Ne desem ses değiştirme programı.
Bakın. Bunları gösteriyorum. Şimdi bak şunu şuradan açın bakın. Burada bir tane şey olması lazım. Anahtar kelimeleri göster diye. Mesela birincisi. Bir de size örnek vereyim yani. Başlık yapıyorsanız bakın tek başlık kullanmıyor adam. Ben de öyle yapıyorum. Yani kısa bir başlık yapmıyor. Şöyle durduralım da. Ses değiştirme programı Voice Mode güncel. Bak kaç tane yazmış? 2020. Bunları yazmış. Yani buradan da şeyi alabilirsiniz bakın konsol. Burada mesela size ona ama hepsini almayın yani yanlış şeyler almayın. Mesela bu adamın kendi şeyi. Ses değiştirme programı yazıyor. Bunu alın. Ses değiştirme programı bilgisayar. Mesela konunuza göre. Bir de ayrı olarak burada en iyi ilişki fırsatlar yazıyor. En çok bulunan sorulan soruları gösteriyor. Buradan üçünü de seçin. Panoyu kopyala deyin. Sonra gelin buraya. Bunu buraya teker teker yapıştırın. Öyle yaptıktan sonra buradan araştırın, bulun. Başlık seçin kendinize göre. Fotoğraf ayarlayın. Fotoğraf önemli. Yani fotoğraf seçerken renkli seçin. Yani böyle parlak şeyler olsun. Mesela bakın. Burada size şeyler göstereyim. Hep benim İngilizce gözüküyor. Bunu Türkçe'ye çevirin. Kayıt tarihi yok. Standart. Eğitim bölümünün şeyini seçin. Buraya fotoğraf atın. Açıklamayı kelimelerle doldurun. Yani önemli kelimelerle. Mesela bugün sizlerle ses değiştirme programını voice mode hangisi ise işte onu yazın. Şeyleri yazın. Önemli kelimeleri yazın. Onları yazdığınızda aramada alta bakar. Açıklamaya baktığında gösterir. Etki oradaki yazılardan anlar. En başa çıkarmaya çalışıyor YouTube. Sonra başka ne gösterelim? Bunu her zaman açık bırakın. İkisini de onaylayın. Bunu açtığınızda videonuzu YouTube otomatikmen tanıtım yapar. Tanıtımını yapar. Öyle söyleyeyim. Sonra başka ne var? Başlıkları size gösterdim. Bakın adam iki başlık koymuş. Hepsi iki başlık. Ses değiştirme programı, çocuk sesi, kız sesi 2019. Bak araya bıraktığınızda mesela size bir başlık göstereyim. Ses değiştirme programı yazalım. Bakın yaptıktan sonra bir boşluk bırakın. Bak buradaki bir boşluk bırakın. Tire koyun. Devam edin. Ne desem öbür başka bir başlık. Mesela böyle yapın. Sonra ne desem başka. Araya şey açın. 2020 yazın. Bunu yapmayalım. Bak şu tireden yap. Alt tire.
Hay. 2020 güncel yazın. Böyle yazdıklarınızda hani mesela adam 2020 olduğu için der yeni şeymiş, bunu girer. Yani sizin şeye girer. Videoya. Böyle yapın. Sonra buraya resminizi yükleyin. Açıklamayı düzgün yazın. Bakın açıklama önemli. Açıklamaya da 2-3 tane etiket koyabilirsiniz. Mesela ses değiştirme programını. Hashtag. Nerede hashtag? Hashtag birleşik yazacaksınız. Ses değiştirme programı. Böyle yazın. Boşluk bırakırsanız sadece boşluktan önceki yerleri etiket olarak ayarlar. Mesela böyle yapabilirsiniz videonuzu. Sonra ilerle dersiniz. Bak burası da önemli. Bitiş ekranı. Büyük her zaman şey ekleyin. Bitiş ekranda her zaman bitiş ekrandaki bunu ekleyin. Videonun en son yüklenen video. Bir de kanalınızın şeyi. Bunu ekleyin ikisini. Kaydet deyin. Sonra buradan videonuzu o sağ tarafındaki o ünlem şeyini de ekleyin. Kartları. Mesela hangi video mu eklemek istiyorum? Videoyu ekleyin. Kanal mı? Bağlantı mı? Hangisini ekliyorsanız. Bir de bunu eklediğinizde bilinen bir yere ekleyin. Yani ne desem. Bakın ekledik ya. Bunu ortalara yerlere ekleyin. Başına eklemeyin videonuz. Ortalarında doğru. Sonra bunu da kaydet de. İleri diyorsun. Herkese açık yap. Paylaş sonra. Bundan sonra başka ne yapılabilir? Size videoların şeyini göstereyim. Nasıl yaptığımı. Mesela bakın bak. Bundan öncesinde şey kullanmıyorum. Ne desem o ayarları kullanmıyordum. Bilmiyordum. Ses değiştirme programı, kadın sesi yapma bak. Kaç izlenmiş? 231. Ama bakın 39, 15, 13, 13, 38. Hani hiçbirinde başlıklara falan uymuyorum. Şeylere uymuyordum bakın. Bilgisayar sürücü güncelleme. Hani iki tane bir şey yok. Sonra bak altlara doğru 27, 18, 37. Bak bundan sonra kullanmaya başladım. Edit programı video montaj nasıl yapılır? 19. O izlenmemiş. Ama bakın CSGO müzik ve video 47. 18. Ama çok bakın yani öbürüne göre daha çok. 13 vardı burada. 10 vardı.
Mesela ücretsiz ses değiştirme programı 84. Voice mode full yapma 195, 167, 44. Gördünüz mü? Yani bunu da izlenmesini arttırır. Mesela burada etiketleri çok koymuştum. 242 izlenmiş. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.